Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sarf kısmından, akademik Arapçadan arkadaşlar 7. dersteyiz. Evet, bugünkü konu başlığımız el fiilul mudari vel mebniyu lil meçhul. Meçhul mebni muzari fiil arkadaşlar. Önceden sizlerle mazi fiili görmüştük meçhul yapıda. Bugün de muzari fiilde meçhul fiil, edilgen fiil nasıl yapılacak onu göreceğiz. Burada mazi olarak çekimlenmiş nasara, yensuru muzari çekimi, yunsaru arkadaşlar fiil muzari meçhul çekimi. Nasara yardım etti, yansuru yardım ediyor, yunsaru yardım ediliyor. Evet, hemen tablomuza bakalım. Edilgen çatılı fiil arkadaşlar her zaman bu şekilde gelecek. Bütün fiillerde bu şekilde hareketlerini değiştirmeden getireceksiniz. Evet, fiilimize bakalım şimdi. Nasara fiilinden örnek verdi. Arkadaşlar kalıbımız her zaman yuf'alu kalıbında gelecek. Edilgen muzari fiil kalıbında arkadaşlar yuf'alu olarak getireceğiz hareketlerimizi. Yunsaru yardım ediliyor ona. Yunsarani o ikisine yardım ediliyor. Yunsarune onlara yardım ediliyor. Tunsaru ona yardım ediliyor. Tunsarani o ikisine yardım ediliyor. Yunsarne onlara yardım ediliyor. Tunsaru sana yardım ediliyor. Tunsarani siz ikinize yardım ediliyor. Tunsarune sizlere yardım ediliyor. Tunsarine sana yardım ediliyor. Tunsarani siz ikinize yardım ediliyor. Tunsarne sizlere yardım ediliyor. Unsaru bana yardım ediliyor. Nunsaru bize yardım ediliyor. Evet arkadaşlar, her zaman fiillerimizi biz yuf'alu kalıbında getireceğiz. Eğer meçhul muzari fiil çekimlemek istiyorsak. Havvili el ef'ale ilel fi'li el madi vel mudari el mebniyeyni lil meçhul. Aşağıdaki arkadaşlar mazi ve muzari fiilleri mazi meçhule ve muzari meçhule çevirmemizi istiyor. Belage, buliga, yebluğu, yubleğu. Evet arkadaşlar, bakın şuradaki gibi olacak. Yub, İlk harfimizin harekesi y'nin damme, y'nin harekesi burada fethayken edilgen muzariye çevirmek için onu dammeye çevirdik. Yub, le, gu. Sondan bir önceki harfin de harekesi her zaman arkadaşlar fetha olacak. Yublegu diye çevirdik. Hakeme, hukime, yuhkemu, derese, durise, yudresu, secede, sucide, yuscedu, şekera, şukira, yuşkeru, abede, ubide, yu'bedu, kefera, kufira, yukfaru, tereke, turike, yutraku. Bakın arkadaşlar bütün hepsine aynı harekeleri getirdik. Meçhul muzari fiile dönüştürmek için. Buradaki bütün muzari fiilleri bu şekilde arkadaşlar meçhul yapıya dönüştüreceğiz. Halaka, hulika. Zaten bunlar mazi çekim arkadaşlar. İlk sütundakiler mazi çekim. İkinci sütundakiler de biliyorsunuz ki muzari çekim. Halaka yarattı. Hulika yaratıldı. Yahluku yaratıyor. Yuhlaku yaratılıyor arkadaşlar. Razaka, ruzika. Yerzuku'yu nasıl çevireceğiz? Yurzaku. Gördüğünüz gibi her zaman bu şekilde harekelerini değiştireceğiz. Her zaman sırası bu şekilde olacak arkadaşlar. Sekete, sukite, yusketu, sadaka, sudika, yusdaku. Evet. Evet arkadaşlar zaten aynı şekilde yapacaksınız. O yüzden geçiyorum oraya artık. Örnekler vermiş cümle içerisinde. Tursemu levhatun cemiletun. Güzel bir resim çiziliyor. Yutrakul amelu el ahade. İş pazar günü bırakılıyor. Yukra'u dersus sarfi. Sarf dersi okunuyor. Yuhsadu şey fil hakli. Tarlada çay ekiliyor. Tuksarul esnamu fil mabedi. Mabette putlar kırılıyor.
Yuş'aru bi elem fil maideti. Midede ağrı hissediliyor. Bakın hepsinin aynı şekilde arkadaşlar harekeleri. Gördüğünüz gibi damme, cezim, fetha, damme, damme, cezim, fetha, damme. Hepsinde aynı şekilde gelecek. Edilgen, meçhul, muzari fiil çekimi arkadaşlar bu şekilde olmak zorunda. Bu şekilde gördüğünüz zaman bir fiilin harekelerini hemen onun meçhul yapıda olduğunu anlayabilirsiniz. El fiilul mebniyyu lil meçhul, meçhul mebni fiil, huve fiilun lem yuzker failuhu fil cümleti. Cümle içerisinde faili anılmayan fiildir. Ve yubne el fiilul mudari'u lil meçhuli bidammin evvelihi ve fethi ma kable ahirihi. Evet arkadaşlar, ilk harf damme olmak zorunda. Sondan bir önceki harfin de arkadaşlar ne olmak zorunda? Fetha olmak zorunda. Gördüğünüz gibi T'nin harekesi fetha, Y'nin harekesi damme. Yeftehu Muhammedun el-bebe. Muhammed kapıyı açıyor. Kapı açılıyor diyeceğiz arkadaşlar. Kim tarafından yapıldığı belli olmayacak. O yüzden Muhammed işi yapan kişiyi atıyoruz. Yuftahu nesneyi getiriyoruz arkadaşlar. El-babu. Mef'ulun bih arkadaşlar geldiği zaman meçhul fiilden sonra getirildiği zaman son harekesi zaten dammeye dönüştürülüyor. Görüyorsunuz. Yuftahul babu. Ne açılıyor? Kapı açılıyor. Naibul fail adını alıyor arkadaşlar. Burada. Ayyinil fi'le el mebniye lil meçhul keme fil misal. Evet arkadaşlar, buradaki meçhul mebni fiilleri bulup şuraya yazmamızı istiyor. Zaten birincisi yapılmış. Yuhfazu dersu ceyyiden yuhfazu. Tutlabu zaten meçhul yapıda gelmiş. Direkt getirebilirsiniz. Yusraku evet. Yukra'u, tursemu, yuşrahu, yutbahu. Bunların hepsi arkadaşlar şuraya gelecek zaten. Bunların hepsi muzari edilgen yapıda çekimlenmiş fiiller arkadaşlar. Meçhul yapıda gelmiş fiiller.
İhtari el fi'lel mudari'el mebniye lil meçhul. Evet, buradan da meçhul, muzari meçhul fiilleri bulacağız arkadaşlar. Zaten ilk harfin harekesi damme olmalıydı. Direkt ona bakacağız. Bakın y'nin harekesi damme arkadaşlar. Burada fetha gelmiş. Direkt bunu eliyoruz. Zaten bu da normal mazi fiil olarak gelmiş. Yumkesu fil mesşfe yevmen. Evet, ilk kelimemizi buraya getiriyoruz. Diyelim ki biz bunun anlamını bilmiyoruz ama yine de arkadaşlar meçhul mebni muzari fiilin harekeleri bu şekilde düzenli bir şekilde geleceğini bildiğimiz için bunu buraya getirebiliriz. Yine aynı şekilde olan fiilimizi bulalım hemen. Evet, bulduk. Hemen bir aşağısındaki arkadaşlar yusdaku. Evet, burada delin harekesi fetha olmuş. Direkt damme olmuş. Direkt eleyebiliriz arkadaşlar. Direkt birinci fiilimizi boşluğa getirebiliriz. En-nukudu minel hakibeti. Evet arkadaşlar, ilki olmaz. Neden? Çünkü y'nin harekesi fetha. Hemen silin arkadaşlar. Seraka zaten mazi fiil çekimi olarak gelmiş. 3 harfli gördüğünüz gibi siliyoruz. Son fiilimiz tusrako'yu arkadaşlar boşluğa getiriyoruz. Nokta nokta bir elemin şedidin. Tabii ki ne getirmemiz gerekiyor? Hemen evet bakın y'mizin üzerinde damme var. Arkadaşlar direkt ortadaki fiilimizi getiriyoruz. Yine aynı şekilde yunzaru arkadaşlar, yunzaru ilel art, yere bakılıyor. Gördüğünüz gibi y'nin harekesi damme olduğu için direkt getirdik. Bunu getirmiyoruz arkadaşlar. Çünkü y'nin harekesi feth olmuş, sildik. Dahilun sildik. Yudhalu arkadaşlar son boşluğumuza gelecek olan fiil. Yudhalu ilel hafleti mesaen, partiye akşam girilir. Havvili el fi'l el madiye ilel madi el mebni lil mechhul thumme ilel mudari'il mebniyi lil mechhul keme fil misal. Evet arkadaşlar, örnekte verildiği gibi burada verilen fiillere mazi fiile, daha sonra meçhul, mazi meçhul mebniye, en sonda da muzari meçhul mebniye dönüştürüp yazacağız arkadaşlar. Dahale'yi örnek vermiş. Dahale, duhile, yudhalu.
Ketebe mazide arkadaşlar meçhul çekimde ne olacak? Kutibe aynı hareketleri alacak. Burası sadece geçmiş zaman. Burası da zaten şimdiki zaman arkadaşlar. Ketebeyi buraya getiriyoruz. Yuktebu nefeha nefeha el fi'lul madi. Evet, meçhul kısmını nasıl yapacağız? Nufiha. Muzaride nasıl yapacağız arkadaşlar? Yunfehu. Yunfehu. Harace harace hurice yuhracu secede sucide yuscedu şe'ara şu'ira arkadaşlar şu'ira. Son muzari çekiminde nasıl olacak? Yuş'aru. Evet, burada ne yapmamızı istiyor? Havilil ef'alil mebniye lil ma'lum ile ef'alil mebniye lil mechul ve gayyiri ma yelzem keme fil misal. Evet arkadaşlar, burada da örnekte verilmiş malum olarak gelmiş. Arkadaşlar bunu meçhul yapıya dönüştüreceğiz bu cümleyi. Tatlubu el ummu el kahvete, anne kahve istiyor. Meçhul yapıya dönüştürmek için anneyi siliyoruz, failimizi. Kahve isteniyor cümlesine dönüştürüyoruz. Tutlabu. Evet, buradaki tatlubu fiili arkadaşlar yuf'alu kalıbında getirildi. Tutlabu el kahvetu, kahve isteniyor. Arkadaşlar ayrıca normal cümlemizde, etkin olan cümlemizde mef'ulun bih konumundaki, nesne konumundaki kelimemiz arkadaşlar fail kaldırıldığı için onun yerine geçiyor. Dolayısıyla son harekesi arkadaşlar dammeye dönüştürülüyor. Edilgen yapıda. Bakın burada aynı şekilde ilk cümlede fethayken el kahvete fethayken edilgen yapıda arkadaşlar ne oldu? Faili attığımız için onun yerine geçti bu. Mef'ulun bih. Dolayısıyla merfu konumuna dönüştü arkadaşlar. Son harekemizi damme yapıyoruz. Yezkurul muslimu lahe.
Arkadaşlar bunu edilgen yaparken tabii ki yufalu kalıbında yapacağız. Yuzkeru. El muslimu kelimesini atıyoruz failimizi. Failin yerine mef'ulün bihi getirip onun da son harekesini dammeye dönüştürüyoruz. Yuzkerullahu. Tefruşul ummu gita'et tavileti. Ne olacak arkadaşlar? Tufraşu. Tufraşu. El ummuyu attık. Gita'ut tavileti dedik. Buradaki hemzenin harekesini dammeye dönüştürdük. Yeslukut talibu et tarika sahiha. Y'nin harekesini dammeye dönüştürüyoruz. Kalıbımıza dönüştürüyoruz. Yusleku et tariku es sahihu diye buraya arkadaşlar boşluğa yazıyoruz. Bütün failleri atıp mef'ulün bihleri faillerin yerine getirip arkadaşlar harekelerini dammeye dönüştürüyoruz. Aşağıda da daha varmış örnekleri. Yenkuşur ressamu el verde alel haşebi. Burada çizim yapan kim? Ressam. Ressamı sileceğiz arkadaşlar. Onun yerine mef'ulün bihi getirip son harekesini dammeye dönüştüreceğiz. Ne yapacağız? Yunkaşu el verde. Yunkaşu el verdu alel haşebi. Evet arkadaşlar, bunun da harekesini değiştirdik. El verde değil el verdu olacak. Ya'burun nasu el cusura. Yu'beru el cusuru. Evet arkadaşlar, failimizi sildik yine. Yerfudul mudiru et talebe. Evet, failimizi sileceğiz. Yerine mef'ulün bihi getirip harekesini dammeye dönüştüreceğiz. Yurfadu et talebu. Arkadaşlar burada ne yapacağız? Verilen meçhul mebni fiilleri malum fiile dönüştüreceğiz arkadaşlar. Verilen parantez içerisindeki failleri de kullanarak. Örnek tuknesu el gurfetu el bint. O da süpürülüyor örneğini vermiş. El binti vermiş. Ne yapacağız biz bunu? Malum cümleyi fiile dönüştüreceğiz buradaki meçhul fiili. Yani kız odayı süpürüyor cümlesine dönüştürmemizi istiyor. Teknusul bintu el gurfete. Evet arkadaşlar, burada artık edilgen yapıdan çıktı. Normal malum fiile dönüştü arkadaşlar.
Yuhrabu minel sicni. Hapisten kaçılıyor. El mucrimu suçlu, hapisten kaçıyor diyeceğiz arkadaşlar. Yehrubu el mucrimu mines sicni ye dönüştürdük. Yutraku babul beyti. Evin kapısı çalınıyor. Misafir evin kapısını çalıyor diyeceğiz. Yetruku ezzairu babel beyti. Yuskatu minel kursi. Sandalyeden düşülüyor. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Yeskutu et teskutu et tıflatu minel kursiyyi. Yetlubu huduru dersi. El ustazi vermiş arkadaşlar. Yutlabu huduru dersi. Derse gelinmesi isteniyor fiilini çevireceğiz. Öğretmen derse gelinmesini istiyor cümlesini arkadaşlar. Ne yapacağız? Yatlubu el ustazu huduret dersi. Yankalu el esasu ile seyyarati. Pardon, yunkalu el esasu ile seyyarati. Eşyalar arabaya taşınıyor. Ne yapacağız bu fiili? Bu cümleyi? İşçiler arabaya eşyaları taşıyor cümlesine dönüştüreceğiz. Yankulu el ummalu el esase ile seyyarati. Yu'saru alel hatifi. Evet arkadaşlar, yine Hadice failini kullanacağız. Ne yapacağız? Tu'saru ta'suru pardon ta'suru Hadicetu alel hatifi diyeceğiz ve bitireceğiz arkadaşlar. Bu kadar dersimiz. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hepinize arkadaşlar Allah zihin açıklığı versin. Görüşürüz.